Evet, hepinize merhaba dostlar. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu yeni oynatma listemize biraz yatırım yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Bu videodan sonra çok uzun zamandır yapmak istediğim artık bir vlog çekmek istiyordum. Sonunda başarabildim ve bir vlog videosuyla karşınızda olacağım. Umarım eğlenceli olur o videoda. Ama öncelikle yine bizim biliyorsunuz video editleme taktiklerim adı altında yaptığımız oynatma listesi için bir videomuz var. Bu videoda ne yapacağız? Hani bu benim köşeye alıyorum kendimi ve etrafında bir çerçeve oluyor ya. Bu Twitch yayıncı çerçevesi diyorlar bazıları. Bazıları normal bilgilendirme çerçevesi diyor. Siz artık ne diyorsanız işte onu çok kısa yoldan hiçbir bilgimiz olmadan böyle hani bodozlama nasıl yapabiliriz ve ben nasıl yapıyorum? Ben de öyle bodozlama yapıyorum. Hiçbir bilgim olmadan, tasarım yapamadan nasıl yapıyorum göreceğiz şimdi. Hadi o zaman sitemize geçelim. Şimdi şöyle arkadaşlar, sitemiz WD Flat. Tamam mı? Başka hiçbir eklentisi yok. Şöyle ben yine ibreyle şey yapayım. Şöyle işaretleyeyim. Evet, sitemiz bu. Biraz garip bir başlangıcı var ama şöyle hemen aşağı doğru iniyoruz. Görüyorsunuz böyle değişik değişik şeyler çıkmaya başlıyor. Bizim işimiz burada değil. Şunlardan bir tanesini seçiyorum. Tamam mı? Mesela şunu seçtim. Burada aslında bir şey daha var. Onu size göstereceğim. Onu yapmayı bilmiyorum. Siz biliyorsanız anlatın. Yani keşke yapabilsem. Mesela bakın şurada görüyor musunuz? Böyle köşeler elektrikli bir şekilde devam ediyor. Ama buralara eklenti yapamıyorum. Bu şekilde indirebiliyorum sadece. Yani buralara mesela nickname falan değiştiremiyorum. Göreceksiniz şimdi böyle videos böyle hareketli olmayanlarda bunları çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorum. Keşke böyle direkt alabilsem. Çok hoş duruyor yani, çok beğendim mesela bunu. Ama böyle bu şekilde alamıyorum. Bu konu hakkında bir fikrim yok. Keşke olsa, varsa lütfen bilgilerinizi paylaşın yorumlarda, hemen üste koyayım. Herkes faydalansın. Bizim işimiz şimdi burada değil arkadaşlar. Çünkü bunu yapamıyoruz. <laughs> Şimdi canlar, şöyle bunlar tasarımlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü tasarım var. Bu tasarımlardan birini seçeceksiniz abi. Mesela diyelim hangisini seçelim abi? Kırmızı metali seçtik diyelim mesela. Şimdi gördüğünüz gibi tasarım önümüze geliyor. Biz bunu oluşturamıyoruz mesela diyelim ama adamlar direkt hazır kalıplar halinde koymuşlar. Size de bir sürü var bu arada. Bir tane yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben bunun üzerinden gideceğim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Düzenleyiciyi çevrim içi başlatın diyor. Bastığım andan itibaren buradaki her şeyi benim çevirmeme izin veriyor arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela kamera rengi kırmızı diyor. Ben cam göbeği diyeceğim mesela. Bakın cam göbeği oldu. FaceTime metni diyor. Şu yukarıdaki mi? Mesela bakın hop değiştirebiliyorum direkt tasarım üzerinden. Yazı stili normal. Abi hayır, italik olsun diyorum. Bunları İtalik yapıyorsunuz böyle. Hepsini değiştiriyorum, onu bir düşünün de yokmuş. Font ailesini boş ver, şimdi ona girmeyelim. Şöyle, bu da bir şey etkiliyor mu? Hiçbir şey etkilemiyor. Bunu geç. <laughs> Bu boyut kullanın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Asıl olay şurada başlıyor. Mesela diyelim siz Twitch yayıncısı değilsiniz. Twitch vermek istemiyorsunuz. Facebook vermek istiyorsunuz. TikTok vermek istiyorsunuz. Veya işte ne bileyim ne vermek istiyorsanız. Zaten YouTube kanalında olduğunuz için YouTube'u vermek istemiyorsunuz belki. Yani kanalınız YouTube kanalı diye düşünüyorum mesela diyelim. Buradan istediğiniz şeyi, mesela Instagram'ı seçtiğim anda hop simge değişti. Twitter'ı seçtiğim anda hop simge değişti. Ondan sonra istediğiniz şeyi yazabilirsiniz yani. Yazın buraya bir şeyler ya da ad koyup öyle bir şeyler yapın. Aynı şekilde ikinci simgeyi de değiştirebiliyorsunuz. Mesela diğerini de işte Facebook yaptık mesela diyelim, hop. İstediğiniz metni yazıyorsunuz. Daha sonrasında da bunu şey diyorsunuz. Dosyada da işte T, Y, T, Y bir şeyler olsun böyle. İndirmek diyorum. Dosyayı indirdi. Şimdi bulucuya getiriyor. Bulucuya bakıyorum. Tamamdır abi. Şunu köşeye al. Buradan bir örnek göstereceğim size. O yüzden şey yapıyorum. Ne oldu lan? Bunu masa üstüne aldım arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. CapCut'a geliyorum. Bir önceki projemdeki arkadaşlar çerçeveyi kaldıracağım şimdi. Delete diyorum ve çerçeve yok oldu. Şimdi yeni çerçevemi alacağım arkadaşlar. Import. Masaüstü. Nerede bizimki? Import. Tabii bu bana biraz uygun değil arkadaşlar. Hani mesela tek şeylerden seçmem gerekiyordu ama biraz farklı olduğu için alayım dedim, göstermiş olayım. Mesela ben buradan arkadaşlar proje ödevimi bile yapmıştım. Yani proje ödevimin çerçevesini burada yapmışım. Hani mesela dur siteyi 2 dakika göstereyim. Sadece böyle yayıncı olmanız gerekiyor. Yani her türlü işinize yarayabilir. Mesela durun. Orayı gösterebilirsem size. Mesela bakın sadece your name diyor ya mesela olanlar. Bunlar sadece isminizi yazıp kullanabileceğiniz şeyler. Bunlar ödevlerde falan olabiliyor. Mesela benim 4 tane arkadaşım vardı. Bir video tasarlamamız gerekiyordu. Daha doğrusu videoda da bir şey anlatıyoruz. O anlatım esnasında böyle çerçeveli güzel oldu. Bizim ekranlarımız gözüktü falan. Çok güzel olmuştu. Tatlı olmuştu. Siz de kullanabilirsiniz yani tek olanları veya başka işleriniz varsa onlar için de kullanın diye söylüyorum. Yani hepsi için kullanılabilir. Şimdi biz yeniden CapCut'a girelim abi. Koyduk. Şimdi CapCut'ta ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu koyduktan sonra o küçük olan benim resmim boyunca uzatıyorum. Tamam mı bu resmi? Çünkü üzerinde değişiklik yaptım mı her yerde uygulansın diye. Şimdi bunun boyutu var arkadaşlar. Boyutu hemen şöyle ayarlıyorsunuz. Tamam mı? Bak şimdi ben mesela bunu ayarlayacağım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? PNG şeklinde olduğu için arkası şeffaf. Yani hiçbir ayarlama yapmanıza gerek yok. Direkt hop oturtmak kalıyor sadece size. Bakın şimdi şöyle yapacağız yalnız arkadaşlar. Bu farklı bir çerçeve olduğu için biraz resmimle oynamak zorunda kalacağım. Kendi videomla oynamak zorunda kalacağım. Şimdi yeniden gelelim. Şimdi boyutu yeniden küçültmeye gel abi.
Şöyle oldu. Biraz daha şey yapacağız. Olmuyor çok. Yukarı çıkalım biraz. Biraz aşağı. Biraz zorlanıyorum. Normalde tekli yaparım. Çünkü yeni bir tasarım olduğu için tekli yapamıyorum. Şöyle büyütelim abi. Niye kör göz gibi bakıyoruz ya? Heh, köşeden taşma var mı abi? Ne oldu lan? Ses açalım dur abi. Ses.
Gibi iki sonuca da ulaşabiliyorsunuz. Peki biz videomuzun konusuyla alakalı olan bölüme gelelim abi.
Bakın arkadaşlar.
Başa bir dönelim.
Tata. İşte oldu.
Şimdi mesela diyelim.
<laughs> Yani bu şekilde işte şey yapabilirsiniz.
Sonra da ben deneyimlerimi size anlatacağım. Tamam mı?
Tamam mı? Tasarımlar falan yapabilirsiniz. Şimdi geri nasıl geleceğim abi? Heh. Bu şekilde tasarımlarınızı işte şekillendirebilirsiniz. Siz buradan istediğinizi seçin abi. İşte hangisini seviyorsanız. Mesela bak böyle sarı tarzı var mesela. Basalım abi. Mesela bunun şeyi yok. Hani bu indirebiliyorsun sadece, artık kendini tasarlayabiliyorsun, oraları değiştirebiliyorsun. Mesela hani çevrim içi düzenleyici yok mesela, gördünüz mü? Bunu yapamam mesela. İşte bunları biliyorsanız söylerseniz güzel olur. Anlatırsanız. Yani iyi olur yani. Sadece mesela your name'li olan var bir tane. Sadece bak çevrim içi düzenleyici açık. Tak diye buraya isminizi değiştirip kullanabilirsiniz. Bu rengi beğenmiyorsanız da rengi de değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi ama genelde o tasarım için kullanılan renk çok hoş oluyor bence. Yani değiştirmenize gerek kalmıyor. Ama tabii ki de zevkler, renkler tartışılmaz abi. Siz ne istiyorsanız onu yapın. Çok fazla da sizi şey yapmadan, bekletmeden işte bu kadar. Hatta benim bakın kayıtlı sitelerim arasında da duruyor. Onu da söylemiş olayım video bitmeden. Kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.